Herkese hayırlı akşamlar. Herkese de çok çok geçmiş olsun. 5 Ağustos pazartesi günü, kara pazartesi dediğimiz böyle kara cuma, kara pazartesi yine bir karalardan bir tanesi. Piyasa ciddi anlamda %6, %7 aşağıda açtı, devre kesti, bir daha toparladı falan filan. Eninde sonunda da kapandı. Hani bazı günler vardır borsa bir an önce kapansın diye dua edersin. Öyle bir gündü. Şimdi neye bakacağız? Burada mesela dolar TL'ye bakacağız. Borsaya bakacağız. Nasdaq'a bakacağız. Ve dolar yen paritesine bakacağız. Arkadaşlar çok geniş bir yayın olacak. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenip paylaşırsanız daha çok insan görür. Çünkü her zamanki gibi işte daha fazla düşmez, burası dip dip biliyorsunuz bir hafta önce de bizim borsamızda %2 düştüğü zaman burası dip arkadaşlar, satmayın malınızı, malınızı kaptırmayın. Şimdi öyle komik yorumlar var ki işte hani mesela %2 düşüyor piyasa mesela. Mesela trend bozuluyor, adamın satması lazım, satmak istiyor. O sıra birini açıyor, Güzin abla çıkıyor işte arkadaşlar malınızı kaptırmayın, sizin malınıza çökmeye çalışacaklar. Aman malınıza sıkı sıkı sahip çıkın, işte düşerse daha da çok alırız falan filan gibi. Sınırsız bir para olduğunu zannediyor insanlar. İşte kol kesmenin, stop loss yapmanın ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz gene bir süreç daha yaşadık. Yani bu işte efendim biz değer yatırımcısıyız, düşüşler bizim için çok mutlu. Şimdi bazı böyle mutlu oluyorlar düşününce. Güya öyle olduklarını düşünüyorlar. Aslında içten içe eve gittikleri zaman 3 paket sigara içiyorlar. Ama baktığınız zaman aman aman düşsün de alalım biraz daha. Akşam eve gittiğinde eli ayağı titriyor. Hanım diyor ki bey ne oldu, bir şey mi oldu, niye titriyorsun diyor. Sorma hanım sorma diyor. İşte değer yatırımcılığı böyle bir şey değil arkadaşlar. Bir şey gerçekten ucuzsa yatırım yaparsınız ve beklersiniz. Ama şu anda dünyada birçok enstrüman değerinin çok çok üstünde. Buna Türkiye borsası da dahil. Yani son bir senede iki senede yapılan primlere baktığınız zaman çok ciddi fiyatlamalara geldik. Şimdi diğer bir haklı çıktığımız konu bu Türkiye'ye gelen bu 60-70 milyar dolar biliyorsunuz bir para var. Ve bu konu hakkında da hep ben şunu söylüyordum. Hani arkadaşlar burada herkes hani bu carry trade'in bitmesini bekliyor. İşte bir akşam ansızın devalüasyon olur diyor. İşte yabancı girdiği gibi geri çıkar diyor. Böyle bir şey olmaz. Çünkü buraya gelen yabancı gerçek bir yabancı değil diyordum. Aslında bugün bunun da sağlamasını yapmış olduk. Yani nasıl sağlamasını yapmış olduk? Şu anda dünya finansal piyasaları cuma ve bugün pazartesi iki gündür ortalık birbirine girmiş durumda. Yangın yeri. Bilin bakalım tek yükselmeyen şey ne veya sakin duran tek şey dünyada ne? Dolar kuru.
Yani nasıl 6 aydan beri Türkiye'de her şey yükselirken bir tek dolar yükselmedi. Şu anda son 2 gündür Cuma ve Pazartesi günü dünya piyasalarındaki bütün çalkantıda tek çalkalanmayan para birimi dolar TL. 33.30, 33.35. O da yani hani lütfen Allah aşkına. Ha, euro hareketli, euro biraz daha parite kaynaklı. Yani euro dolar paritesinden dolayı kaynaklı. Dolayısıyla hani bu benim size 3-4 aydır da anlattığım, yani buraya gelen bu para gerçek bir yabancı parası değil. Bu tamamen hükümete inanan, güvenen bazı çevrelerin dışarıdan girdiği para. Zaten şu anda da adamlar ayda %5 dünyada hiçbir yerde verilmeyen bir faizi alıp keyifleri yerinde. Yani dolayısıyla bakın orada da herhangi, yani şu iki gün bile dolarda bir çatırdama olmadıysa ne kadar olaya hakim olduklarını siz anlayın. Ama biz bugün biraz daha yurt dışı borsalara bakalım. Şimdi bu hareketi ne tetikledi? Şimdi borsaya bakarken bizim insanımız hep şunu çok atlıyor. Borsa sonuçta riskli bir varlık ve çok birbiriyle alakalı piyasalar var. Yani şimdi siz bir Amerika piyasası %10-15 düşerken sizin bundan etkilenmemenize imkan yok. Efendim biz değer yatırımcısıyız, biz şirketimize yatırım yapıyoruz. İşte bugün bütün şirketler %8 düştü. Madem değer yatırımcısısın, madem fiyatın önemi yok, niye bu şirketler bugün %8 düştü? Bu şirketlerin bugün bacası yok muydu? Ama bacalar başka yerdeydi. Yani bu kandırma laflara da artık bırakın. Yani ya birçok insan şimdi mesela bakıyorum yazılan yorumlara. Birçok insan ciddi anlamda uyanmaya başladı. Yani bu konuda çok memnunum. Hala kurtaramadıklarımız var mı? Var. Yapacak çok bir şey yok. Dolayısıyla bu iş bir bütündür. Yani dünyada bir yerde bir kaos çıktığı zaman özellikle borsa tarafında bu illaki Türkiye tarafına da yansır. Şimdi Nasdaq'ta dolar yen paritesinde başlayan yangın şu anda Türkiye tarafına da bugün itibariyle çok ciddi anlamda Cuma zaten etkilemişti. Bugün direktman açılışta gap'le etkiledi. Şimdi soru şu. Nasdaq'taki düşüş artık bitti mi? Nasdaq buradan tepki vermeye başlar mı? Şimdi önce buna bakacağız. Ondan sonra Türkiye borsasına bakacağız. Dolayısıyla bu üçünün cevabını aramaya çalışacağız. Tekrar ediyorum, eğer videoyu hala beğenmedi, paylaşmadıysanız lütfen beğenin ki daha çok insan doğru ve ya bakın doğrular çok önemli, gerçekler. Yani insanları kandırmamak, insanların kulağına hoş gelecek. Şimdi mesela şu çok kolay bir şey. Arkadaşlar korkmayın ya biz uzun vadeli bakıyoruz, düzelecek düzelecek, hiç canınızı sıkmayın desem, değil mi? Mesela daha çok hoşunuza gidebilir. Çünkü niye? Siz bunları duymak istiyorsunuz. Siz pansuman yapılmasını istiyorsunuz. Halbuki neler yaşayabileceğinizi öğrenip ona göre siz de kendinizi adapte edip ya Evet ya bir iki ay biraz sıkıntılı bir dönem geçireceğiz. Ona göre ben de kendimi ayarlayayım deyip ona göre pozisyonlarını ayarlamakla aa yok yok ya bu düşüş hepsi sahte, bu bir günde geri çıkacakmış, zaten sıkıntı yokmuş falan filan gibi kandırmaya, insanları kandırmak diyorum ya çok kolay bir şey. Ama önemli olan suratlarına yaşayacakları gerçekleri düzgünce ve dobraca anlatabilmek. Şimdi Nasdaq tarafına baktığımız zaman ve yen tarafına bakın, iki piyasada da bu taraf dolar yen paritesi, bu taraf Nasdaq. Şimdi ikisinde de satış bakın aynı yerde başlıyor, aynı tarihte. Özellikle dolar yen 162'leri geçemeyince bakın şu sert satıştan sonra ortalamaların, bizim teknik analizde ortalamaların altına geldiği zaman bir enstrümanın satış baskılı tarafa geçtiğini düşünürüz. Ve bakın buraya geçtiğinden beri de 160'tan 140'lara kadar çok ciddi bir değer kaybı yaşıyor. Nasdaq tarafı da nerede yaşıyor arkadaşlar? Bakın 20.470'in satış tarafına geçmesiyle beraber bakın nereye kadar aşağı iniyoruz. Burada en son Perşembe günü piyasalar bir tepki verdi. Şu 19.700 kırdığı desteği direnç oldu. Zaten bizim Türkiye piyasası da burada çöktü. Çünkü o cuma günü piyasa biz kapalıyken 19.700'ü görüp 18.800'lere geri gelince bizim Borsa İstanbul'daki o çıkış komple boşa gitti. Evet. Cuma günü direkt zaten aşağı açıldık, aşağı koyduk. Bugün de aşağı açıldık, aşağı koyduk. Şimdi Nasdaq tarafında artık bu 17.100'ler önemli yerler. Bir de kısa vadede çok hızlı düştüğümüz için ve ortalamalardan çok uzaklaştığımız için artık bu satış dalgasının bu 17.500'lerde yataya girip sakinlemesini bekleyebiliriz. Aynı şekilde dolar yen paritesi içinde, yani 160'tan 145'lere gelen dolar yen paritesinde de 140'lı bölgelere geldikçe artık buralarda bir sakinleme, artık o dışarıdaki o agresif şokun bittiğini kısa vadede söyleyebiliriz. Ama ve lakin bakın kısa vade için söylüyorum, tekrar ediyorum. Bakın diyorum ki kısa vadeli çok sert düştüğü için bu enstrümanlar artık ortalamalarından çok uzaklaştılar. Dolayısıyla buralarda artık bir tepki, bir sindirme bölümüne geçecekler. Dolayısıyla o agresif hareketler bence bugün itibariyle son buluyor. Ama orta vade bu problem önümüzden kalktı mı? İşte soru bu. Yani orta vade ne demek? İşte Ağustos, Eylül, Ekim. Yani önümüzdeki 2-3 ay boyunca bu yurt dışındaki bu deprem, Nasdaq'taki, dolar yendeki devam edebilir mi? Şimdi buna bakacağız. Şimdi burada da şunu görüyoruz. Bakın burada da haftalık ve aylık yaptığımız zaman grafikleri. Şimdi haftalıklarda Nasdaq zaten sattaydı.
O da geçen hafta 19.200 kapanışının altında olmasıyla ve buraya kadar geldik. Şimdi bakın Nasdaq'ta artık bu saatten sonra yukarı doğru tepki hareketlerinde 19.200'ler geçilmediği sürece haftalıklarda Nasdaq şu anda satış bölgesinde. Tabii ki ilk etapta bu 17.150'ler uzun bir süre tutmaya çalışacak ama eğer bu haftalıklardaki satış baskısı önümüzdeki aylarda devam ederse Nasdaq'ın 16.100'lere kadar geri çekilme ihtimali, hatta 14.500'lere kadar geri çekilme ihtimali sürer. Aynı şey dolar yen paritesi için de geçerli. Bakın dolar yende artık 140'larda buralarda artık alıcı gelecektir. Ama ciddi anlamda trend yara aldı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde dolar yen paritesindeki aşağı doğru hareket devam edebilir. Nerelere kadar devam edebilir? 130'lara kadar daha devam edebilir. Ama şu anda özellikle Nasdaq'ta dolar yen'de bence son 3 haftada çok sert düştü ve buralarda bir satışın momentumunun kesildiğini görebiliriz. Peki İMKB 100 bizim borsamız ne yapar? Şimdi bizim borsamız anlatırken ne söyledik? Bakın Nasdaq tarafını. Şimdi şu tepki hareketinde, bakın şu tepki hareketinde biz de şu hareketi yaptık. Ama o gün biz kapandıktan sonra Nasdaq'ta 19.700'den gelen satışta tabii biz kapalı olduğumuz için ertesi gün Cuma günü biz piyasa direktman %1,5, %2 aşağıya açıldı. İşte bakın burada şunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz değil mi? Siz o gün %1,5, %2 eksiyken açılışta hisselerinizi satsaydınız. Bakın çünkü niye? Nasdaq tarafı günü minimumda kapamış bir gün önceye göre. Dolayısıyla biz de ciddi anlamda bir değer kaybedeceğiz. Hatta Nasdaq onun devamında da satış baskısı artabilir. Siz sadece %1,5, %2 iken kolunuzu kesseniz çıksanız. Bakın bugün piyasa %8 daha düştü. Şimdi işte stop loss dediğimiz şey, yani yapılan bir hatadan erken dönmek. Canınızı şimdi ben şimdi bu şu anda size sorsam dersiniz ki ya evet ya orada satardım. Ama o anda satamıyoruz. Çünkü niye? İşin içine psikoloji giriyor ya, canın yanıyor o anda işte biz buna ne diyoruz? Şimdi 5 parmak var. Eğer bir parmak kangren olmuşsa o anda o parmağı kesmek gerekiyorsa tabii ki insanın ya ulan parmağım kesilecek, canım acıyacak. Tabii ki insanın canı acıyor o kararı alırken ama o kararı aldığınız zaman diğer 4 parmağı kurtarmış oluyorsunuz. İşte zamanında almadığınız bir kararsa başınıza şimdi ne oluyor? Hepiniz gene uzun vadeli yatırımcısınız. Zaten Türk yatırımcısının adı uzun vadeli yatırımcı. Yani Türk yatırımcısı diye bir şey kalmayacak artık. Yani bizim insanımız uzun vadeli yatırımı Para kaybetmek zannediyor. Böyle bir uzun vadeli yatırım yok arkadaşlar. Yıllar önce bir insanlar bazı hisseleri almış, o hisseler 1'e 10 gitmiş olabilir. Bakın 2022 yılında biz bir şey yaşadık, bir deney değil mi? Para dağıttık. Bütün dünya faiz arttırırken biz faiz indirdik. Eğer o ortam olmasaydı, hani şimdi size diyorlar ya işte efendim değer yatırımcılığı işte 10 sene bekleyince para kazanılıyor. Sorun bakalım o arkadaşlara, 2022 yılındaki bu müthiş deney olmasaydı, bu bol paralar dağıtılmasaydı o hisse senetlerinin hangisi gidecekti? Bir, emlak fiyatları. Emlak fiyatları o seneye kadar hiçbir zaman yatırım aracı değildi. Ne oldu da emlak fiyatları 1'e 10 gitti? Şimdi niye yükselmiyor? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bu uzun vadeli yatırım, değer yatırımcılığı, bu geyikleri bir yere bırakalım. Tabii ki uzun, yani tabii ki mesela kademe kademe alacağınız piyasa belli yerlere düştüğü zaman oralarda tamam kardeşim ben artık buralarda yavaş yavaş pozisyon açacağım. Çünkü bu şirketler artık ederinin altına geldi. Piyasalar yeteri kadar satış yedi. Ben buralarda biriktirmeye geçiyorum. Tabii ki bu bir strateji ama piyasa zirve yapmış, en tepeden sadece %2 düşmüş, sadece %2. Adam diyor ki malınızı kaptırmayın diyor. Lan oğlum hisseler zaten %100 yapmış 6 ayda. %2 düşmüş, neyin malını kaptıracaksın? İşte artık orada kolu keseceksin, çıkacaksın. Çünkü trend aşağı dönüyor. Bakın size bazı şeyler gösterdim. Tekrardan göstereceğim. Teknik analizde biz en basit anlamıyla ortalamaları trend takip olarak kendimize bir yöntem seçeriz. Bakın Nasdaq'ta sat sinyalinin geldiği yer 20.400. Bugün Nasdaq nerede? 17.000'de değil mi? Ve bakın bu ortalamanın üzerine hiç çıkamıyor. Nereden dönüyor şurada da? Gene ortalamalardan dönüyor ve yığılıyor. Bakın İMKB 100'e. İMKB 100'de grafik nerede sat çıkarmış arkadaşlar? 11.000'de sat çıkarmış. Şimdi teknik analiz biliyorum diyen, hoca diye geçinen insanlar, insanların gözünün içine baka baka kandırıyorlar. Çünkü grafik sat konumuna gelmiş. Siz bir teknik analistseniz arkadaşlar grafik sata geldi demeniz lazım, diyebilmeniz lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Hamaset. İşte efendim altındayız ama bir kapanış mı görsek, iki kapanış mı görsek, üç kapanış mı? Şimdi ebeninkini gördün mü kapanışını? Ebenin kapanışını gördünüz mü? Yani bir kapanış mı görsek, iki kapanış mı görsek acaba? Veya işte bunları çıkaran aracı kurumlar, aracı kurum YouTube kanalları. Şimdi diyebilir misin sen? Arkadaşlar sat geldi öyle her babayı çıkıp onu diyemez. Çünkü oradaki kurumun da bazı yayın politikaları var değil mi? Ama işte bak biz rahat rahat diyoruz ki kardeş düşer çıkar. Bu ha birilerinin de bu acayip rahatsız ediyor. Diyorlar ki Üslubunuz ne kadar sert, ne kadar şey üslubunuz var. Hep şeye alışmış. Papyon takıyorlar, tamam mı? Kravat. Bunları kandırıyorlar, sokuyorlar, yalanı söylüyorlar. Onlar çok iyi. Çünkü niye? Onlar papyonlu, kravatlı, kibar konuşuyorlar. Şimdi ben böyle down down. Ha oğlum ben YouTuber değilim. Analist değilim. Ben istediğim gibi konuşurum. Ya bir de insanlara nasıl konuşacağımızın da şeyini veriyoruz burada hesabını. Adam diyor ki doğru konuşsana. <laughs> Ulan gerizekalı. Benim kanalım izlemezsin olur biter. Ben seni zorluyor muyum? Senden para mı talep ediyorum? Senden herhangi bir kafana birisi silah dayayıp da beni izle mi diyor? Arkadaşlar doğruları duyduğunuz zaman tamam mı? Uyuz olmayın. Başka şeylere takmayın. Yani adamın dediğine odaklanın. Yani evet farkındayım. Bazen böyle çok sert söylüyorum. Böyle döndürmüyorum. Ama peki böyle hani döndürüp döndürüp size yalan söylesem, sizi daha çok zarar ettirsem daha mı çok hoşunuza gidiyor? Evet, daha çok hoşunuza gidiyor. Çünkü bunun örnekleri var. Ama ben böyle olmayacağım. Ne yazık ki 6 yıldır hiç böyle olmadım. Hani bu yaştan sonra da kalkıp değişecek halim yok sizin için. Size tavsiyem, bir sürü insan var. Çok kibar, Türk Dil Edebiyat Kurumu gibi yayın yapıyorlar. Kravat, şey ne istersen var. Onları dinle güzel kardeşim. Biriktirmeye devam et. Uzun vadeli yatırımcı olmaya devam et. Dolarda her saniye devalüasyon beklemeye devam et. Ben böyleyim. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Dediğim gibi bence en sert nokta bitti. Yani satışların bence şeyi artık azalacak. Momentumu azalacak. Tepkiler yapmaya çalışacağız buradan ama Eylül ve Ekim aylarında da bu ilk deprem birazcık kendini hissettirebilir. Yukarı doğru her piyasa gittiğinde zorlanabilir. O yüzden biraz daha temkinli, her zamankinden daha çok temkinli bir döneme ihtiyacımız var. Herkese kolay gelsin.